Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size D G S öğrencilerinin K Y K başvurusu, mühim misafir öğrenci olarak kalma durumu, evrak ve videonun sonunda bir takım kendi edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşacağım ve başvuru yaparken sizlere başvuru yaptığım formu göstereceğim bu videoda. İlk önce K Y K başvurusu yapmadan önce üniversiteyi, kazandığınız üniversiteyi kayıt ettirmeniz gerekiyor. Kayıt ettirdikten sonra direkt öğrenci işlerine gidip öğrenci belgesini damgalı bir şekilde çıkartıyorsunuz. Daha sonra öğrenci işlerine üç dört tane çıkartmasında ricada bulunabilirsiniz. Çünkü daha sonra süreçte lazım oluyor sizlere. Sizler fakültenizin içinde birden fazla K Y K yurdu varsa size en yakın K Y K, K Y K yurdunda gidiyorsunuz. Gittiğiniz zaman güvenlikçi sizi ya müdüre ya da G S B'ye yönlendiriyor. G S B yakınlarda bir yerlerde oluyor. G S B'ye yönlendirdiği zaman G S B'nin giriş katında niçin e, misafir öğrenci kalmak istediğinizi belirtiyorsunuz. Yani e, D G S öğrencisi mi, Y K S öğrencisi mi, formasyon öğrencisi olaraktan form dolduruyorsunuz. Formu şöyle sizlerle paylaşabilirim. Kendi doldurduğum önceki bir formumdu. İlk önce yatay bir gidiş olarak, e, geçiş öğrencisi olarak bir form olduğunu, adınızı, soyadınızı, T C'nizi, fakültenizi ve bölümünüzü, imzanızı ve altta e, onaylı imza oluyor müdürün. Bunu o G S B'nin binası içinde halledebiliyorsunuz. Burada e, başvuru yaptığınız zaman, giriş yaptığınız zaman vesikalık fotoğrafınız, e, öğrenci belgeniz e, gerekiyor. Bunlar yapıldıktan sonra bu belgeleri alıp başvurma ya da kalmak istediğiniz yurdun müdürüne götürüyorsunuz. Burada size küçük şöyle bir kağıt doldurtuyorlar. Hangi niçin kaldığınız, yani D G S öğrencisi misiniz, ne kadar sürede kalacağınızı belirtiyorsunuz. Ve o zarfa e, vesikalık fotoğrafınızı eskiden e, belki K Y K yurdunda kalan öğrenciler vardır. Eskiden böyle şey vardı. Aşı kartları götürüyorduk yanımızda. Bunu artık gerek yok. E, E-nabızdan e, gördükleri için bunu artık istemiyorlar. Bunu belirteyim. Daha sonra o zarfın içine koyuyorsunuz ve kaç gün kalmak istediğinizi belirttikten sonra oradan Ziraat Mobil'den ödemeyi gerçekleştiriyorsunuz. Çok az miktar bir para oluyor. Yani günlük olarak ödeme yapıyorsunuz. Hiçbir farkı yok. Yani e, K Y K'da e, çıkan arkadaşların hiçbir farkı yok. Sadece siz günlük olarak ödüyorsunuz, haftalık olarak ödüyorsunuz.
Daha sonra yaptıktan sonra hemen oradan Ziraat Mobil'den ücreti ödedikten sonra yurtta kalabiliyorsunuz. İşte diyeceklerim hani evrak konusu olsun, e, başvurular böyle bir süreçten geçiyor. Bu süreçte ayrıca mutlaka yanınızda adresiniz, e, sicil kaydınız, bunlar bulunsun iki üç tane. Diplomanızın fotokopisi de özellikle bulunsun. Yapıldı. Bunları yaptıktan sonra K Y K'da kalabiliyorsunuz. Tabii bunlarda öncelik siz K Y K'da boş yatak olması çok önemli. Eğer boş yatak olduğu zaman zaten direkt sizi alıyorlar. Birden fazla da yurt varsa hiçbir sıkıntı olmuyor. De- dedikten sonra ben kendi tecrübelerimi size aktarmak istiyorum. Şimdi diyelim ki K Y K yurdunda boş yatak yok ya da size yok denildi. Ve bu süreçte nasıl orada boş yatak olduğunu öğrenebilirsiniz. İlk önce bir arkadaş tavsiyesiyle e, ya da oradan bir arkadaş bulabilirsiniz ya da il müdürlüğüne şey gidemezsiniz sürekli. K Y K müdürüyle okul başladığı zaman süreçte git gel yapamazsınız. Birazcık güvenlik açısından sıkıntı olabiliyor. Oradan en azından K Y K'dan bir arkadaş edindiğiniz zaman yurtta boş yatak var mı öğrenip o zaman direkt hemen başvuru yapabilirsiniz. Mutlaka bunu e, aklınızda bulundurun. Bir diyeceğim konu ise şöyle bir konu yaşadım ben. Daha önceki K Y K yurdunda kaldığım zaman. K Y K yurdunda güvenlikçi diyor ki yok hayır yatak burada boş yok, dolu tıklım tıklım. Bir süre geçtikten sonra meğerse e, yatakların dolu olmadığını öğrendim. Yani güvenlikçiler bunu bilmiyor. Ailenizle ilk gittiğiniz zaman hemen aileniz güvenlikçiyle konuşuyor ya böyle böyle şöyle. Yani güvenlikçinin her dediğine e, itimat etmeyin. Yani tabii ki de bazı şeyleri doğru söylüyorlar. Bazıları doğru söylemiyor. Bunu söyleyeyim size. Hem diyeceklerim bu kadar. Eğer takıldığınız bir nokta varsa gene yorumlar kısmınıza yazabilirsiniz. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.